Bu Schengen vizelerine randevu almak çok zor ya, çok zorlanıyor insan.
Hı.
Bazı hacker grupları Rus olduğu söyleniyor bu grupların. Bun onlar iyi ya hacker'lıkta. Sisteme sızıp randevu alabiliyorlar, bekleme süresini çok kısaltarak. Bu aldıkları randevuları da üç bin euroya satıyorlarmış Türkiye'de hocam. Nasıl? Schengen sistemine Tabii, Türkiye Türkiye'dekilere satıyorlar.
Ha, Türkiye'de satıyorlarmış.
altı yüz ile üç bin euro arası değişiyormuş. Yani bir ay sonra istersen altı yüz euro, aman öbür hafta lazım dersen üç bin euro.
Yani bunun arzı çok sınırlı, talebi çok yüksek. Her türlü ahlaksızlığa uygun bir zemin ortaya. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının istediği yere seyahat edememesinin getirdiği aksaklığın kural dışı, ahlak dışı, e, kanun dışı işler yaparak e, paraya dönüştürülmesi. Zaten e, bunu Mehmet Şimşek'e sormak lazım. Bu e, vize işlerinde rasyonel e, duruma ne zaman döneceğiz? Yani sana seyahat et, gitmek istiyorsun, izin vermiyorlar. Ne korkunç. E, hazin durumdan da hackerlık yaparak para kazanmak isteyen uyanıklar da çok garip ya.
Hep kazanır hocam. Hocam, eee, iyi haber.
Yani normal, rasyonel, rasyonel olmayınca her türlü rezillik oluyor.
Bir de hocam yani çağın yarattığı iş kollarına bakın.